Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya men huve a'lemu bimen dalle an sebilih, ya men huve a'lemu bil muhtedin, ya men yestedricul mukezzibine min haythu la ya'lemun.
Amin.
Ya men ehleke semûde bit-tâgiye ve ehleke âden birîhin sarsarin âtiye. Ya men akhazahum akhzeten, ya men yahmilu arşehu fevkahum yevmeizin semaniye. Ya zel ma'aric ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyh, ya men halakal insâne helû'a izâ messehu'ş-şerru cezû'a. Ya men halaka seb'a semâvâtin tibâqa ve cealel kamera fîhinne nûra ve ceale'ş-şemse sirâca. Ya men teâlâ cedduh mettehaze sâhibeten ve lâ veleda. Ya Rabbel, ya Rabbel meşriki vel mağrib la ilahe illa hu fettekhizhu vekîlâ. Ya men ledeyhi li ehli'n nâri enkâlen ve cahîmâ ve ta'âmen zâ gussatin ve azâben elîmâ. Ya Rabbel kamer vel leyli iz edber ve subhi izâ esfer. Ya men huve ehlu't takvâ ve ehlul mağfireh. Ya Rabbel kıyâmeti ven nefsil levvâme. Ya men ileyhi yevmeizin, yevmeizinil mesâq. Ya men halaka zevceyni zekera vel unthâ ve huve kâdirun alâ en yuhyiyel mevtâ. Ya men halakal insâne min nutfetin emşâc yebtelîh feca'alehu semî'an basîrâ. Ya men a'adde lil kâfirîne selâsile ve aghlâlen ve sa'îrâ. Ya men yudhilu men yeşâ'u fî rahmetih ve'z-zâlimîne a'adde lehum azâben elîmâ. Ya Rabbel murselâti urfâ fel'âsifâti asfâ ve'n-nâşirâti neşrâ felfârikâti ferqâ felmulqiyâti zikrâ uzran ev nuzrâ. Ve sallallahu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Hel yanzurûne illâ en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye rabbuke ev ye'tiye ba'du âyâti rabbik. Yevme ye'ti ba'du âyâti rabbike lâ yenfa'u nefsen îmânuhâ lem tekun âmenet min qablu ev kesebet ev kesebet fî îmânihâ hayrâ. Kul intazirû innâ muntazirûn.
yüz elli sekizinci ayet. Onlar imana gelmek için ne bekliyorlar? Meleklerin inmesini mi? Rabbinin imha eden, Rabbinin imha eden azabının veya Rabbinin kıyamet alametlerinden birinin gelmesini mi bekliyorlar? Rabbinin alametlerinden biri geldiği gün daha önce iman etmeyen yahut imanıyla hayır kazanmayan hiçbir kimseye o günkü imanı asla fayda vermez. De ki, bekleyin, biz de beklemekteyiz. Açıklama. İmanıyla hayır kazanmak, imanını makbul ve güzel işlerle bütünleştirmek, yaşama ümidi varken böyle yapmaktır. Yoksa can boğaza geldiğinde iman makbul değildir. Bir hadis meali. Güneş battığı yerden doğmadıkça kıyamet kopmaz. Güneş battığı yerden doğduğu zaman bütün insanlar toptan iman edecekler. Fakat işte o gün daha önce iman etmiş veya imanında bir hayır kazanmış olmayan hiçbir kimseye imanı asla fayda vermez.
Değerli arkadaşlar, bu ayet pek çok mezhepler arasında da farklı görüşlere sebebiyet vermiş. Bir insan iman etmemiş, etmemiş, etmemiş. Tam öleceği zaman, böyle öleceği zaman insan sekeratta iken ehli cennetse cennette gideceği makamı görür. Hatta hadis-i şerif şöyle anlatıyor. Ehli cennetse ona önce, önce cehennem, yani kafir olsaydı cehennemde gideceği yer neresi olacaktı? Orası gösterilir, ürper, korkar ama ona denir ki sen o cehennemden kurtuldun, oh be. Ama bir de işte cennette şu yere gideceksin denir. Adam sevinir. Hatta hadis-i şeriflerde gözünün olduğu yerden cennetteki makamına doğru bir merdiven uzatılır ki buna miraç denir. Miraç merdiveni. Adam onlara bakarken böyle sevinirken hiç farkında olmadan ruhu cesedinden alınır, kabz edilir. Ölür de farkında olmaz. Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de Naziat suresinin başındaki ayetlere bakabiliriz. Ve naziatı gargan ve neşitatı neştan. Ve naziatı gargan ve neşitatı neştan. Birincisi kafirin ölümüne gargan. Efendimiz ipekli bir örtüyü çalıların üstüne serip sonra ucundan çektiğiniz zaman nasıl yırtılarak gelir?
Kafirin de ruhu böyle yırtılarak çıkar. Yani çok zor. Ama diğer ve neşitatı neştanda Araplar derler ki hamurdan kıl çekilme gibi. Biz deriz ki tereyağından kıl çekilir gibi. Çekilir de ruhunun kabzedildiğini bile fark etmez. İşte mümin vefat ederken, hani sizde, sizin örfünüzde var mı bilmiyorum. Bizde batıda çocuk sünnet edileceği zaman birisi aman böyle kalkmasın diye elinden tutar. Tam sünnetçi keseceği zaman bak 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 tavanda fare geziyor. Ulan o da nerede diye bakarken keser. Yani yönünü bir yere yönlendirmek ve onunla bütünleştirmek lazım ki acısını duymasın. İşte mümin vefat ederken Miraç merdiveni rengarenk, parlak ve cennetteki makamı onlara dalınca öyle ruhu çıkar gider de farkında olmaz. Bunu imanla kafirin ölümü, ama kafirin ölümüne gelince ona önce cennetteki makamı gösterilir. Eğer mümin olsaydı cennette şöyle bir makama gidecekti. Sevinir o ama sen bunu kaybettin yani. Vay be. Sonra işte cehennemdeki yeri gösterilir ve o anda cehennemdeki yerini görünce kafir tövbe estağfurullah iman ettim ben der ama bu imanın ona bir faydası olmayacaktır. Bu ayette anlatılmak istenen ana mesele budur. Sekeratte iken, hali ihtidarda, son nefesleri anında cehennemdeki yerini görünce imanın ona bir faydası olmayacak. O geçerli bir iman değildir. Burada bir iki mesele var, kısaca temas etmek istiyorum. Müslim'in iman kitabında Tirmizi'nin tefsiri sure Til En'am, yani bu ayetin tefsiri bölümünde En'am yüz elli sekiz ayetinin tefsiri bölümünde Tirmizi'de Efendimiz'den gelen bir hadis-i şerif var. Şu üç şey ortaya çıktıktan sonra iman etmek fayda vermez. Bir, güneş batıdan doğunca. İki, Deccal çıkınca. Üç, Dabbetül arz çıkınca. Bu hadis-i şerifin çerçevesinde bir hayli münakaşalar olmuştur. Ancak bu hadis-i şerif Buhari'de sadece güneş batıdan doğunca ile sınırlıdır.
Çünkü kıyametin on tane büyük alameti var. Hepsinin tevili ve lazimi manası vardır. Ama tevili olmayan sadece güneşin batıdan doğma hadisi şerifidir. Buhari min gayri tevilin olarak ve tövbe kapısının da kapanması olarak ifade eder, nakleder bu hadisi şerifi. Ama diğer Deccal ve Dabbetül Arz meselesi o güneşin batıdan doğmasına zemin hazırlayan şartlar olduğu için ulema bu hadis-i şerifi ona göre yorumlamıştır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin naklettiği bir hadis-i şerif Buhari'de güneş batıdan doğmadan kıyamet kopmaz buyuruyor. Güneş batıdan doğunca onu gören bütün insanlar iman edecekler. Fakat bu an Kur'an'da zikredilen Rabbinin alametlerinden biri geldiği gün, işte bu. İlla en te'tiyehumul melaike, melekler mi gelsin size? Ev ye'tiye Rabbük, Rabbinden bir ayet mi? Ev ye'tiye ba'de ayeti Rabbik. İşte bu Rabbinin alametlerinden biri geldiği gün güneşin batıdan doğma anı demektir. Daha önce iman etmeyen yahut imanıyla hayır kazanmayan hiçbir kimseye o günkü imanı asla fayda vermez anıdır diye Buhari tefsirde ve Rikak bölümünde bu hadis-i şerifin üstünde durmuştur. Demek ki özetleyecek olursak, demek ki özetleyecek olursak bir insanın artık son anı sekeratta cehennemdeki yerini görmüş, imanı fayda vermez. İki, kıyamet kopacağı zaman güneş batıda maddeten doğacak. Diğerlerinin kıyamet alametlerinin lazimi manası, tevili vardır. Ama güneşin maddeten batıdan doğması gerçekleşecek, onun bir tevili yoktur. Türkiye'de bazı hocalar güneşin batıdan doğmasını, güneşten maksat İslamiyettir. Batıda bir İslam devleti, devletlerden bazıları Müslüman olacak diye yorumlar, bu o manada değil. Çünkü tövbe kapısı kapanacak. İman makbul olmayacak artık. Batı'da bazı devletler Müslüman olsa, dünyadaki farklı insanlar tövbe etse, tövbeleri, imanları makbul olmaz mı? Olur. Öyleyse burada mesele çok sarihtir. Tekrar ediyorum. Güneşin batıdan doğması maddeten olacak. Çünkü Üstad da bunu açıklamıştır.
Güneş sistemi Herkül burcuna, Vega yıldızına veya Şems-i Şumus canibine doğru gidiyor. Kaç sene sonra oraya ulaşacaksa verilen rakamların itibari izafi olduğunu düşünelim. Risalelerdeki de ve güneş sistemi Vega yıldızının çekim dairesine girince dünya güneş sisteminden kopacak, Vega yıldızının çekim dairesine girecek. Şimdi soldan sağa dönüyorsa o zaman sağdan sola dönmeye başlayacak. Güneş de maddeten batıdan doğuyor olacak ve tövbe kapısı kapanacaktır. Ve işte sekerattaki hali ihtidardaki o hali perişaniyetine kadar, hayatının son dönemine kadar bir insan iman edebilir, tövbe edebilir ve indi ilahi de makbul de olabilir. Ahmed İbni Hanbel, Taberani, Müslim ve Nesai, Tirmizi, güneş batıdan doğduğu zaman iman kapısı kapanır ama tövbe kapısı açıktır gibi farklı bir yorumla da bu meseleyi ele almışlardır. Şimdi buradan çıkış yaparak bir hususa, hatta iki hususa daha temas edebiliriz. Bunlardan birincisi Firavun'un imanı meselesi. Biliyorsunuz Hazreti Musa Aleyhisselam üç Firavun'la beraber olmuş. Birisi ölmüş, birisi gelmiş, birisi de Kızıldeniz'de işte boğulan Firavun. Tam Kızıldeniz'de boğulacağı an Firavun vecâvezne bi beni İsrail'el bahra feetba'hum firavunu ve cunuduhu bağyen ve adve hatta izâ edrakehul garagu kâle âmentu ennehu la ilahe illellezî âmenet beni âmenet bihi benü İsrail ve ene minel müslimin ayeti. Yunus suresi doksanıncı ayet. Derken İsrail oğullarını denizin öteki yakasına geçirdik. Firavun ve ordusu da haksız yere onlara saldırmak üzere peşlerine düşmüştü. Sonunda Firavun boğulmak üzereyken şöyle dedi: El hak inandım ki İsrail oğullarının iman ettiğinden başka tanrı yokmuş. Burada ben Allah'a inandım demiyor. İsrail oğullarının iman ettiğinden başka tanrı yokmuş. İsrail oğulları da iki tane. Bir buzağıya tapan, buzağıya ilah diyenler. Burada Firavun onu mu kastetti yoksa inanmış olanların bir Allah inancı, Firavun burada onu mu kastetti?
Ve sonra dedi ki ben de artık kendimi ona teslim edenlerden biriyim. Ve ene minel müslimin. Firavun hem iman ettim diyor hem de Müslümanlardanım ben diyor. İna, iman mı etmiş yani, makbul bir iman mı? İşte Firavun'un bu imanı az önce anlattığımız şartlar içerisinde makbul olmayan bir imandır. Ve orada Hazreti Musa'ya teslim olduğunu ifade ediyor. Bizim anladığımız manada Müslümanlık değildir bu. Benü İsrail'in Allah diyemiyor yani, o kadar içine işlemiş ki kendisinin Allah olduğu, Rab olduğu itikadı. Ben Allah'a, bir Allah'a iman ettim demiyor da emenet bihi Benü İsrail, İsrailoğullarının inandıkları Tanrı'ya inandım diyor ve imanı makbul değildir. Ama dikkat buyurun şimdi. Ölürken bile makbul olmayan bu kadarcık ben iman ettim sözüne bile Cenab-ı Hak değer veriyor. Ve yine Yunus suresinde Üstad'ın yirmi beşinci sözde anlattığı, ben Firavun'un gark olmuş cesedine necat vereceğim, kurtaracağım onu, ta arkalar, arkadan gelenlere bir ibret olsun. İman ettim, imanı makbul değil ama iman ettim kelimesine bile bir değer. Ve Kur'an-ı Kerim'de bu ayet, tekrar edeyim, yirmi beşinci sözde de var. Aradan seneler geçiyor. Cenab-ı Hak Firavun'un cesedini denizde muhafaza ediyor. Bir balık yutmuş, muhafaza edilmiş olabilir. Kraterlerin içerisinde muhafaza edilmiş olabilir. Cenab-ı Hak mucizevari olarak onu muhafaza etmiş olabilir. Ve onlarda tenasüh inancı var. Güya ruhu tenasühvari olarak geçen asrın sahiline diyor Üstad. Yani on dokuzuncu asrın sahiline, Kızıldeniz'in kenarına bir ceset çıktı ve Muhammed Hamidullah tarih de veriyor. bin sekiz yüz seksen birde Kızıldeniz'in kenarında bulunan ceset. Ee, ve bugün İngiltere'de ve İngiltere'deki o büyük müzede, English British Müzesi'nde hala cesedi duruyor. O ruha bir de Firavun cesedi gelmiş. bin sekiz yüz seksen birde diyor. İman ettim kelimesine hürmeten bu kadarcık bir değer. Ama öbür alemde onu kurtaracak makbul bir iman değildir. Bütün bunlardan, yani Allah'ın ayetleri gelmiş, az sonra bela tamam geldi gelecekten İmanı makbul olan tek istisna kavim Hazreti Yunus'un kavmidir. Burada üç bela: en te'tiyehumul melaike ev ye'tiye rabbuk ev ye'tiye ba'du ayati rabbik. Ve bu da yine Kur'an-ı Kerim'de Yunus suresinde anlatılır. Felevlâ kânet karyetun âmenet fenefe'aha îmânuhâ illâ kavme Yunus. Yunus'un kavmi müstesna. Azap gelip çattığı zaman iman gelip bu imanı kendilerine fayda vermiş olan bir tek memleket halkı olsun ki vaki bulunsaydı ya diyor Cenab-ı Hak. Bu ayetin işaretinde ya iman ferdin başına gelince ölüm iman etse makbul değil veya bir toplumun, bir kavmin başına ölüm gelince iman etmeleri mümkün değil. Burada tek istisna olan Hazreti Yunus'un kavmidir. Hazreti Yunus otuz üç sene anlattı ve baktı ki iman etmiyorlar. İki kişi iman etti otuz üç senede. Benim sesim herhalde burada ülfet oldu, ünsiyet oldu. Ben anlattım diye bunlar iman etmiyorlar. Bari gidip başka diyarda anlatayım diye hicret etmeyi düşündü. Peygamberlerin de hicreti Allah'ın emriyle olur, bir emir gelmemişti. Hatta Allah beklemesini söylemişti. Hazreti Yunus gidince Ninova halkı yüz bin ve daha üstünde bir şehir, nüfusu olan bir şehir, gündüz gece gibi oldu. Her tarafta simsiyah bulutlar var. Hiç böyle bir şey görmemişlerdi. Ve rüzgar var, fırtına var. Ulan bu Yunus'un dediği bela olmasın mı? Aradılar, Hazreti Yunus da yok. Galiba korkuları biraz daha arttı. Arkada kalan iki mümine sordular. Evet, Yunus da gitmiş dedi onlar da. Ve bela geldi gelecek idi. Onlar altı şey yaptılar. Sadece sekeratta alamet geldi, ölüm alameti ve tövbelerinin, imanlarının makbul olduğu tek kavim Hazreti Yunus'un Ninova halkıdır. Asurlu devleti ve onun başkenti. Onlar sonra daha çokları Kayseri'ye geldiler. Doğuştan tüccar olan Kayseri halkının çoğu Asurlu devletinin devamı gibidir halk olarak. Netice itibariyle altı şey yaptılar dedim. Bir, toptan iman ettiler. Yüz bin ve daha üstünde bir nüfus toptan iman etti. Bütün mallarını tasadduk ettiler. İki, üç, aralarında helallaştılar. Dört, tövbe istiğfar ettiler.
Dördü yani tövbe istiğfarlarını münacat halinde yapıyorlardı. Bela ve musibet atmosferinin dışına taşındılar, şehrin dışına taşındılar. Orada tövbe istiğfar ettiler. Münacatta bulundular ve münacatları da çok önemliydi. Ya Rab, Ya Rabbi, biz küçüğüz, sen büyüksün. Af ya Rabbi, af ya Rabbi. Şehrin dışına taşınması da ayrı bir maddeydi. Münacat ayrı bir maddeydi. Helallaşma vesaire. İşte bu altı şeyi mükemmel ve hep beraber yaptıklarından Firavun'un ve ordusunun maruz kaldığı akibete maruz kalmadı Ninova halkı. Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın cemaati kendilerini Allah'ın izniyle iman nasip oldu ve bela ve musibetlerden de kurtuldular. Bu ayet çok geniş hükümlere sebebiyet vermiş bir ayeti kerimedir ama kısaca aktarmış oldum. Cenab-ı Hak imanımızı kıyamete kadar, öleceğimiz ana kadar devam ettirmeye bizleri muvaffak kılsın.